Selamlar dostlar. Streets of Rage beşinci bölümle tekrardan birlikteyiz. Hayatım, yani bayağıdır ara vermiştik.
Evet.
Yani ay gelir gelmez.
Dönüşümüz muhteşem olacak ama.
Aynen. <laughs> Oğlum ağzım yüzümde attılar girer girmez.
<chuckles>
İnsan bir yardım eder. Ko- kocanı dövüyorlar bak.
Ay bunlar.
Bunu adam bu elinde sopayı almış. O sopayla.
Dur geliyorum.
Aa. Heh, tamam vurdum. Ay ne güzel ikili hareket yaptım havada, gördün mü?
Bak elimde bir sürü şey var benim.
Hayatım vur şunlara. Sopayla mopayla vur.
Aha <chuckles> o da bana vurdu.
Ha, bak.
<chuckles>
Seni de indirdiler. Valla ben her şeyi topladım buradan.
Yok ben bu karakterimi sevmedim.
Hayatım diğer o güzel olan kızı alsaydın.
<chuckles> Evet yani olmadı.
Ama kafa attım adama bak.
<chuckles>
Gel lan buraya.
Tamam. Onları da
Neyle alıyoruz? Ha. Tamam gel. Bak kutu var burada. Buradan şey çıkarsa. Aa, can çıktı hayatım.
geliyorum.
Şunu al, yıldızı al.
Ben bu karakterime alışamadım. Aa, neyle alıyorduk?
Ya bir de gitmişsin gitar almışsın eline.
Tamam.
Senin ne işin var gitarla bilmem neyle ya. <laughs>
Bu kadar stresli bir ortamda lazım olur herhalde.
Yani eline gitmiş, eline gitmiş gitar almışsın ha. Şu arkamda bak beni. Aa.
Ay ben şu karakteri hiç sevemedim.
Hayatım sen ne yapıyorsun öyle gitar gitar çalıyorsun.
<chuckles>
Bu adam korunuyor, dövemiyorum ben bunu.
Aa, çok iyi.
Dur, aramıza alalım onu. Aa, hareketi görüyor musun?
Ne yapıyorsun bir tane? <chuckles> Ortada bir şey yok daha. <chuckles> Kendi kendine.
<laughs> Havayı dövüyorum. Gel bu elma var burada bak, elmayı al. Bak bunun benim orada.
Sen şu şu şeyleri nasıl alıyorsun?
Ama bak.
Bak gitar almışım bak.
Gitar mı almışsın? Oğlum gitarla bütünleşmişsin sen.
Az önce gitar aldım.
Ay şişman kadınlar geldi bak hayatım. Ne yapıyorsun yavrum sen, hayırdır ya.
<chuckles>
Kendine gel ya. Ay beni dövdüler.
Şu A'yı nasıl A ile mi alıyoruz elmayı?
Biri bomba attı oraya. Ya bu şişman kadınlar beni böyle kafayla dövüyorlar ya. Kafa atıyorlar.
Bunlar da çok zor ama.
Vur hayatım vur. Ellerin dert görmesin. Ben öldüm. Sen de öldün.
Yani bu kadar zaten. <chuckles>
Ama bir şey söyleyeceğim. Şimdi burada ya.
Ha.
Ay bak kadın ne yaptı bana? Aldı götürdü beni.
Ya o aramıza aldık dur.
Bir dakika, bomba geldi.
<chuckles>
Ah o.
Tiplere bak tiplere.
Bunlar bu ne bunlar?
Şu kırmızılı da yeni gelmiş kırmızılı tiplerde. Gel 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 gel.
Yavrum bunlar bomba atıyormuş. Ben şimdi fark ettim.
Aa evet. Şu an izleyenler çoktan fark etmişlerdir. Yani biz oyunun içinde olmamıza rağmen <chuckles> karı koca olarak.
He, biz biraz ge, ge- şey düşüyor. Geç düşüyor jeton.
<chuckles> Gel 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 gel.
Hayatım bıçak aldım.
Gel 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 gel.
Aa but var orada bak, butu al.
Butu nasıl alıyoruz ya?
Diğer düğmeye basacaksın şu. A mıydı? A.
Aa, bu şişman gülenler değil mi? Şişman adamlar böyle ağzından.
Vallahi vallahi hayatım hiç gülüyor gibi değiller yani. Bayağı sinirli abiler bunlar.
Şunu nasıl alıyoruz?
A ile alacaksın.
Tamam.
Aldın.
Baksana bu sırıtıyor öndeki. <chuckles> Bir de ağzından böyle ateş çıkaranlar var bak.
<laughs> Oğlum yani neye gülüyorsun babacığım? Bu kadar gülecek ne var? <laughs>
Dur ortamıza alalım şunu. <chuckles>
Yalnız o bizi ortaya alıyor gibi. <laughs> Baksana.
Bak bak. Yani bir şey vermesi lazım zaten. Ne diyorsun kendi kendine ya?
Ya işte ben şey hareket deniyorum. Hareket deniyorum. Bakıyorum yapabiliyor muyum yani? O gücüm var mı?
<chuckles> Kendi kendine adamlar vurmuşuz adamları.
Hayatım bak burada şey var.
Kendi kendine konuşuyorsun dur.
Allah ben bu elemanı aldım burada dövüyorum hayatım bak. Bir de bana şey verdi. Topuz verdi.
Dur sen bunları bana bırak. Sen önüne bak sen.
Öyle mi?
<chuckles> Ben arkayı temizlerim bak.
Tamam. Sen orayı temizliyorsan hı, ben gene bir destek çıkayım sana.
Ha.
Çok adam oldu.
Gelin hepiniz gelin.
Ben sana ben sana destek.
<chuckles> Dur ben şimdi ortalığı bir <chuckles> gitarla vuruyorum ben. <chuckles>
Yavrum yani niye öyle şeyler yapıyorsun?
Ha, gitar. Yani tek bir vuruşla ama hiçbir şey vermiyor.
Bak şurada bir topuz var ya, o topuzla on kişiyi dövdüm galiba bak.
İşin şey yanı hiç bana Tamam.
Şu topuza dikkat et bak, çarpmasın sana.
Hani hiç tavuk mavuk but mut hiçbir şey vermiyor.
Gel.
Ben o kadar adam öldürdüm burada.
Elma var. Bak elma var. Vermiyor.
<chuckles> Onu beğenmedim ben.
Tamam gene al ama yani can dolduracaksın onunla.
Tabii. Aldık elmayı da. Hani o kadar bak işte ben bunlar için yani o kadar adam öldürdük.
Bak but da var. Butu da al. Oğlum bunlar inşaatçı mı bunlar? Ne böyle elinde şeyle geziyorlar?
Teker teker gelin.
Yalnız o topuz sana da vurdu galiba.
Teker teker. <chuckles> Teker teker gelin.
Tamam şeyi ben al. Oy bu ne hayatım? Kim geldi böyle?
Ne var ne yok her şeyi al. Çekiç mekiç. <chuckles> Dur ben gitarla hepinizi sıradan geçireyim böyle.
Bir dakika ben. Abi ben ben neredeyim yani? Beni öyle bir dövdüler ki yani. Nereye attılar beni?
<chuckles> Ay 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 ay.
Oy.
Benim elimde gitar var ama adamların elinde joplar var ya. Şunları alalım ya. Alabiliyor muyum?
Vur hayatım ona vur. Ağzını burnunu kır onun.
Hii, bana bıçakladı beni.
Sen de onu bıçakla yavrum. Of. Topuzla vurdular bana kuşum.
<gasps> Ay çok kalabalıklar şu an.
Ya şu şu robot robot adamı bir dövemedik ya. Bu bizi bayağı sıkıntıya soktu.
Ay can man bir şey kalmadı bende.
Adamın kafasına
Hareketlere bak bendeki, gördün mü?
adam kafasına sopayla vuruyorum, bana mısın demiyor ya. Demir demir çubukla vuruyorum lan.
Ben gitarla vuruyorum.
Hayır, niye gitar yani?
<chuckles> Benimki daha güzel.
Ya niye gitar yani?
<chuckles>
Al işte beni öldürdü hayvan ya. Üzerime zıpladı bak. Ay sana bir şey attı kafana, gördüm.
<sighs> Stres oldum iyicene.
Çık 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 çık. Bu tamam, öldü o hayatım. İn diyor. Ne yapacağız? Yukarı mı?
İn yani aşağı oluyor herhalde.
Yani o in bizim Türkçedeki in değil yalnız, o aşağı in anlamında değil o.
<chuckles>
Ne oldu? Aa, bu kim hayatım?
E, değişik değişik tipler yani.
Oğlum bu adam peygamberliğini ilan etti. Adam uçuyor ulan. Yani buna biz ne yapabiliriz ki yani? Adam peygamber olmuş. Ağzım burnumu kırdı ya.
Hani ben önceden bir şey...
Ha vur hayatım, vur şuna vur. Bayıldı.
<chuckles> Gitarın bu kadar işe yarayacağını düşünüyor muydun bak?
Helal olsun.
Ama bak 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 bak. Yok bu ölmüyor bu. <chuckles> Bendeki istikrara bak.
Bu yani bu ölümsüzse şey yapmayalım. Bırakalım oyunu.
Şuradaki tavuğu al da.
Vur hayatım vur. Ağzını burnunu kır. Ha, araya aldık vallahi. Devam devam devam.
Zaten araya almazsak öldüremiyoruz.
Devam devam devam. Bak.
Aa, bir taneyi daha öldürmeden bir sürü geldi.
Abi bir şey diyeyim mi? İyi yere dükkan açmışız orada. He, bak bunun bir kalkanı var. Onu kırmamız lazım önce sanırım. Adam beni tuttu attı ya.
Zaten e, adama ulaşmadan yani o ağzındaki attıkları şeyle ölüyorum yani.
Adam bayıldı, vur.
Adam beni fırlattı yere baksana.
Tamam, ben de onu dövdüm.
Kaldırdı fırlattı yani. <chuckles>
Ay bir şey yaptı bu. Ne yapıyorsun oğlum?
Hani ben yapıyordum ya böyle ortalık aydınlanıyordu.
He.
<chuckles> Şu an bende yok o.
Tamam sen senden şey çekiyor.
Ya biz bunları nasıl yeneceğiz ya?
Dur hallederiz dur. Ben daha son sözümü söylemedim hayatım. Yani şu arkamdaki şu maviliği bir öldürürsek hani.
Kimi öldürelim şaştım ya.
Tamam maviliği aldık gel. Şimdi bayıldık, kalkanını kıracağız. Hah.
Alalım.
Aldık aldık. Vur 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 vur. İndirme yere indirme.
<chuckles> Yere in.
İn, indirme indirme indirme. Oğlum bir şey atıyor bu adam ya.
Stres oldum. Biz başka bir şey almadık mı ya?
Abi seni dövdüler sanırım.
<chuckles> Dövmek ne ya?
Abi beni dövdüler dediğinde
Dövmek ne yani bak. Çok hafif kalır yani.
adama sopayla vuruyorum. Hayda. Bana mısın demiyor.
Adam kaldırıp yere indiriyor beni ya.
Bak beni fırlatıyor şu mavili. Şu maviliği dövmemiz lazım bizim. Kardeşim dövüşmeden oynayın ya. Ha, bayıldı adam, git vur hemen. Bayıldı bayıldı.
<chuckles> Havaya girdim bakıyorum.
<laughs> Benim eleman, benim eleman bağırıyor hayatım. Bağırarak dövüyor abi.
<chuckles>
Tamam bak yere indirme.
Ana! Bak bak bak.
Vur kuşum vur. Az bir şey kalmış.
Ay, çok iyi ya.
Bir dakika, şunlara değmemesi lazım bize.
Değiyor yani ister istemez nereye gideyim bilmiyorum.
Hayatım vur. Az kaldı vur. Yapıştır. Ulan öldürdük vallahi.
Öldü mü?
Yalnız mükemmel bitmedi mi? Ha, bence mükemmel bitti.
Benim gitar havada kalmış. <chuckles>
<laughs>
Ay çok parmaklarım acıdı gerçekten öyle bir stres oldum ki.
Yavaş vur yavrum. Sakin ol. Oyun oynuyoruz ya.
Ha, o beni çok gerdi yani. <chuckles> Baya baya
Evet dostlar.
gaza geliyoruz.
Streets of Rage'de beşinci bölümün de sonuna geldik.
Ne çabuk geldik sonuna. Devam ediyorduk.
Tamam, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle devam edeceğiz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.